Ergüden, Serhat Ceylan, Mehmet Muranlı, Gökçe Onur Öktem, Nurcan.
Gündemimizin birinci maddesi bir önceki toplantı tutanakları. Bir önceki toplantı
Başkanlık makamına Edirne Belediye Meclisi'nin sıfır yedi sıfır bir iki bin yirmi beş tarihli iki bin yirmi beş Taksim
Vergi borçlarını kapatmış bir Edirne Belediyesi var artık. Ee, bunu başardık, hep beraber kararını aldık, birlikte hareket ettik. Diğer taraftan da e, esnafa olan borçlarımızın büyük bir çoğunluğunu kapattık. E, büyük borçlarımızla ilgili yapılandırma yaptık. S G K ile ilgili süreç yönetiyoruz. İnşallah S G K ile ilgili olan sürecimizde de olumlu gelişmeler yaşanacak. Çok ciddi bir faiz, e, faizden kurtulmuş oluyoruz. Ama diğer taraftan da benim en çok önemsediğim konulardan bir tanesi de vergi borçlarımız ve S G K borçlarımızın ortadan kalkmasıyla beraber e, Avrupa Birliği fonlarından faydalanabilir hale geleceğiz. Yurt dışı finansman kaynaklarından faydalanabilir hale geleceğiz ve bütçemizde de mali disiplini sağladığımız için de çok çok olumlu gelişmeler oluyor. Bunu özellikle şöyle ifade etmek istiyorum. Biz her ay satın alma, satın almayı biliyorsunuz tek elde topladık. Oradaki satın almadaki tüm arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. E, çoğunlukla açık ihale usulü yaptığımız işlemlerde şunu e, çok büyük bir mutlulukla ifade etmek istiyorum. İlk göreve geldiğimiz tarihlerde bazı e, açtığımız ihalelere katılımcı bulamıyorduk. Şimdi hem burada bir rekabet ortamı var hem de ciddi kırımlar var. Bu bizim için çok önemli, bütçemiz için çok önemli. Biz bu anlamda çok karlı alışverişler yapmış oluyoruz. Üstelik de bu ihalelerimize giren e, iş sahipleri de ödemelerini düzenli alacaklarını bildikleri için de hem dediğim gibi fiyat açısından daha avantajlı fiyatlarla ve düzgün firmalarla yol alabiliyoruz. Geçmişten süregelen borçlarımızın kapanmasıyla beraber de bu süreci sağlıklı bir şekilde yönetiyoruz. Evet, kaynaklar kıt ama e, biz bu kaynakları doğru yöneterek, süreçleri doğru yönlendirerek de birçok sorunumuzun üstesinden geliyoruz. Kent mutfağımız. Şunu özellikle gururla ifade etmek istiyorum ki henüz açılışını gerçekleştirmedik ama şu anda hizmete sunduk mutfağımızı.